Merhabalar, ben Beyin. Size bir ömürlük hikayem var. İki yaşındaydı. Henüz tek bir kelime bilmiyordu ama bana her şeyi emanet etmişti. Gözleriyle öğreniyor, dokunarak anlamaya çalışıyordu dünyayı ve ben sessizce büyüyordum onunla. Altı yaşında bana ilk büyük sorusunu sordu. Anne neden gidiyor işe? O gün anladım. Artık sadece öğrenmeye değil, hissetmeye de başlamıştık birlikte. On yaşında bir sınav kağıdının önünde duruyorduk. Parmakları titriyordu, gözleri kaygılıydı. Unuttum galiba, dedi. Oysa ben oradaydım. Hepsi aklımdaydı ama biraz yalnız kalmıştım. On dörtte herkese yetişmeye çalıştı. Arkadaşlarına, derslerine, hayallerine ama beni unuttu. Bazen yemek yemedik, bazen hiç uyumadık. Yine de onun için çalışmaya devam ettim. yirmi iki yaşında mezun olduk. Sahnedeydik. O başını kaldırıp ben başardım dediğinde ben sessizce biz başardık dedim. yirmi beşinde hayata atıldık. İş görüşmeleri, kalabalıklar, kararlar. Ben doğru yolda mıyım dediği çok oldu. Bazen kararsız kaldı, bazen yoruldu. Ama ben hep yanında durdum. Sessizce toparladım, devam etmesini sağladım. otuz beşinde çocuk sahibi oldu. Gece üçte uyandık, yedide işe gittik. Unutkanlık başladı, dikkati dağıldı. Ama ben hala direniyordum. Sadece biraz destek istiyordum. elli yaşında ilk kez şöyle dedi. Eskisi gibi değilim artık. Ama ben hala oradaydım. Hala onun için hatırlıyor, toparlıyor, üretiyordum. Ve bugün yetmiş yedi yaşındayız. Gözleri camın önünde, elleri dizinde ama bir ses hala kulağında fısıldıyor. Bugün hangi kitabı okusak? Ben hala buradayım. Yavaş adımlarla yürüyordu şimdi. Ama zihni hala bir çocuk kadar meraklıydı. Çünkü beyin yaşlanmaz. Ona iyi bakılırsa bir ömür boyu sessizce bizimle kalır.